Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben Sakıt. Arkadaşlar yaz gününde bir tane yere geldik ve kar gördük. Aşağıda nasıl olduysa Sakıt'ta mis mi verdiler bilmiyorum, babam verdi. Abi çok sert.
Kırılacak mı Ahmet Çınar, bir vurur musun?
Yok.
Oo.
Arkadaşlar vurdum sen de tek. Arkadaşlar ben şurada bir tane bebek görmüştüm şurada.
Şurada da var.
Bebek
Ahmet Çınar.
Hani? Of.
Da,
Şundan gördüm.
Onu da kopar.
Arkadaşlar sopa.
<laughs> Buz sopa.
Buz kılıcı. Arkadaşlar, Arkadaşlar mağarada.
Mağarayı göstermek ister misin arkadaşlarına?
Arkadaşlar oraya giremem ya.
Girersin bence. Bakın mağara nasıl.
Arkadaşlar kıyayım mı bunu? Arkadaşlar giyeyim ya. Arkadaşlar bir 500 beğeni gelirse giyeceğim.
500 beğeni gelirse videonun devamını göstereceğiz.